Türk ordusuna güç katacak yeni bir adım daha atıldı. TCG Anadolu Gemisi Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Teslim törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Erdoğan, Tuzla TCG Anadolu Gemisi teslim töreni ve yeni MİLGEM Fırkateynleri sac kesme töreninde konuştu. Dünyanın ilk SİHA gemisi olarak tüm özellikleriyle Türkiye'nin oyun değiştirecek sistemlere sahip ülkelerden biri haline geldiğini söyleyen Erdoğan şöyle konuştu.
Bu mübarek günde ülkemiz, ordumuz, sanayimiz için önemli bir projenin teslim töreni vesilesiyle bir aradayız. İnşasına 30 Nisan 2016 tarihinde başlanan TCG Anadolu gemimizin ilk törenini yine burada icra etmiştik. Aradan geçen 7 yılın sonunda bugün TCG Anadolu gemimizi yine burada hizmete alıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz ve Rabbim bu gururumuzu daim kılsın. Ülkemizin en büyük askeri gemisi olan TCG Anadolu gemimizin kahraman ordumuza hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu bizim için yeterli değil. İnşallah şimdi ikinci etabımız bu uçak gemimizin tamını inşallah inşa etmek. Onun da görüşmelerini birçok ülkeyle yaptık, yapıyoruz ve bunu da başaracağız. Bu gemiyi Türkiye yüzyılında bölgesinde lider ve dünyada söz sahibi ülke konumumuzu perçinleyecek bir sembol olarak görüyoruz. Sadece bununla kalmıyor. Mavi vatana kazandıracağımız MİLGEM İstif sınıfı 3 yeni fırkateynimizin saç kesimini de bugün gerçekleştiriyoruz. TCG Anadolu'nun inşasında emeği geçen ve fırkateynlerimizin inşasında görev alacak herkese teşekkür ediyorum. Hizmete aldığımız TCG Anadolu en büyük ve en ağır helikopterler ile insansız hava araçlarının iniş kalkış yapabileceği kendi alanında dünyanın ilk savaş gemisidir. Bir başka ifadeyle TCG Anadolu dünyanın ilk SİHA gemisidir. Bu gemimize Bayraktar TB3 SİHA, Kızıl Elma insansız savaş uçağı ve Hürjet hafif taarruz uçağımız iniş kalkış yapabilecek.